Duyalım.
Şimdi öncelikle elinize sağlık diyeceğim ama neyse mecburiyetten diyorum şu an. Bakın makarnanız sıfır tuz, ne pişme derecesi ne bir şeyi, kesinlikle çok lezzetsiz.
Ben bilerek tuz atmadım, söyleyeyim.
Ha, diyet olduğu için mi?
Hayır, siz atabilirsiniz isterseniz.
Makarna.
Makarnaya mı?
Bir şey soracağım.
Makarna
Sen hiç makarna pişirdin mi daha evvel?
Ben zannetmiyorum.
Yani şu an gerçek mi olarak soruyorsunuz kamera?
Evet, gerçek olarak soruyorum. Ben de inanamıyorum ama bunu sorduğuma.
Ben hayatımda hiç makarna yapmadım.
İşte onun için diyorum.
belli.
Niye gerçek mi değilsin?
Yapmadım.
Makarna bile yapmadın.
Yapmadım.
Niye katıldın bu yarışmaya?
Ama çok güzel makarna.
Hayır, gerçekten ciddi soruyorum. Şu an hiç olmadığım kadar 4 gündür ciddi bir şekilde soruyorum. Kendini göstermek istersin, kendi reklamını yapmak istersin, şudur budur eyvallah da.
Yani güçlü mü menü yaptım?
Yani en azından ucundan kıyısından bir yemek pişirebilmen lazım.
Bakın neler yaptım.
Yani netice itibariyle yemek yapmış mısın sence?
Neler yapamadım.
Makarna hiç hayatımda yapmadım diyorsun arkadaşım.
Ama bu tarz makarna yapmadım.
Ne tarz ya? Hiç makarna yapmadım dedin.
Yapmadım diyor.
Yani soslu makarna yapmadım.
Bu da soslu değil.
Bu soslu, kremalı.
Nerede?
Nerede?
Kreması nerede?
Krema mı? Sadece içerisinde peynir belki erimiş olabilir, bilmiyorum ama
Olur mu? Kaşar peynirini unuttum ben.
Zuhal Hanım şu an gerçekten şoktayım. Yorum nasıl yapabilirim bilmiyorum ama makarna yapmadığın çok belli. Ben makarnayı kendinin açabileceğini düşünmüştüm işin açığı.
Aha, sen de Ayşe'cim, sen de bambaşka bir boyuttasın.
Hani o kadar, o kadar. Çünkü
Ya
Fantastik, ütopik düşünceler.
Tabii tabii.
ara sıcağımız yok. Direkt ana yemeğe geçtik. Belki dedim belki uğraşır makarnayı yapar diye düşünmüştüm. Makarnayı zaten o kadar çok haşlamışsın ki dibine tutmuş. Yarısı uzun yarısı kısa. Etin hiç pişmemiş. Yani asla soslanmamış. Zaten hayır kupkuru, tuz yok, bir şey yok.
Sosladım.
Yani makarna tuzsuz, yağsız, hiçbir şey yok. Ette hiçbir lezzet yok. Zaten çoğunu kesemedim. Yanındakiler
Şimdi orada hiç domates yok. Burada hadi
bende hiç yok.
hiç yani
bir parça gene bu domates değil mi gördüğüm kadarıyla? Domatesi ya orada niye yok?
Domatese benziyor.
Bende de yok.
Siz yediniz.
paramparça bir makarna.
Yok, ben domates yemedim.
Bana hiç
yemedim.
Hayır hayır, hiç koymamışsın onlara.
gelmedi.
Yani domates ben koydum. Bakın orada
Nerede? Ben
Nerede?
biraz var.
uçurmadım onu.
Burada bir domates ve kabuğum var.
Burada var biraz.
Bir de
Bir tane de
Biraz fazla
Ayşe Hanım.
kabuğum var.
pişti olabilir.
Şengül, senin yarım kaldı yorumun.
Zuhal Hanım, makarnayı beğenmedim açıkçası. Etinizi zaten marine bile etmediniz ki marinenin ne olduğunu bile bilmiyorsunuz daha.
Biliyorum.
Kesinlikle bilmiyorsunuz ve etinizin antrikot olarak tercih etmişsiniz. Bonfile olması gereken bir eti. Onu da geçtim. Bunun pişme derecesi bile yanlış. İçinin sulu pembe kalması lazım. Hepsini geçtim. Salatanızı da hiç beğenmedim. Ne tat, ne tuz, ne doğru düzgün bir baharat. Hiçbir şey yok.
Yani siz şaka gibisiniz.
Bize bence siz şakasınız, kusura bakmayın. Burada şaka olan ben değilim. Bu masadaki tek şaka sizsiniz.
Ben emek verdim ve bu masayı yaptım.
Can Bey, nasıl cevap verebiliyorsunuz
Bakın
Ama hakareti kabul etmiyorum.
hala şaşırıyorum.
ben hafta başından beri ne diyorum? Ben tüp mideliyim ve belli küçük parçalarla besleniyorum. Beslenemiyorum ya, şu an açım.
Ben ne yiyeceğim?
Tost getirmiştim, onu yiyebilirsiniz.
Salata yiyebilirsin.
Ha, gerçekten tostunuzdan bir parça alabilir miyim?
Gerçekten ondan alabilirsiniz.
Sonra yiyebilirsiniz çıkışta.
Gerçekten size inanmıyorum ya. Ben size güler yüz gösterdim o kadar.
Bıçağınızı bırakırsanız, bıçağınızı bırakır mısınız?
Bıçağı indir.
Evet.
Gözüme sokacaksınız.
Korkmaya başladık yalnız.
Ben size o kadar güler yüz gösterdim, o kadar puan verdim, o kadar size yakın yaklaştım.
Can Bey,
Hiçbir zaman tehlikeli
Biz sizden adalet
siz bence
şeyler
istedik.
daha
Şimdi o
yapmadım.
fazla
ayrı, o ayrı.
O ayrı. Biz sizden adalet istedik.
yorum yapmayın bence. Siz oyuncaklarınızla oynayın.
Aa, tavşan, torbadan tavşan çıktı.
Oyuncaklarıyla oynasın. Bence yemek yapmayın siz çünkü...
Evet.
Sen Can'a mı getirdin?
Evet, ona getirdim çünkü sadece oyuncaklarıyla oynasın, başka bir şey yapmasın.
Ben oyuncak kabul etmiyorum.
Pia ve Sia'ya arkadaş.
Bu da Mia olsun hatta.
Arkadaş küçük.
Onlar oyuncak değil
Mia,
Evet,
yalnız.
ay.
Miraç'ın Mia'sı bir çağrışım yapar, belki aklınızda kalır.
Onlar oyuncak değil, biz menümüze dönelim mi?
Güzeldi.
Bence bunu kabul edin. En azından daha sevimli, küçük bir tavşancık.
Koyabilirsin, şöyle kalabilir. Alabilirim. Teşekkür ederim. Sağ ol. Alırım. Alırım.
Oraya sığmaz
Siz
Koyalım şöyle.
o.
sanırım hiç yemek yapmadınız Can Bey.
Yaptım. Niye yapmadım?
Şu menülerinizden ben onu anlıyorum. Şaka gibi bir menü. Ve hala savunmaya geçiyorsunuz. Yani ben şaşırıyorum gerçekten. Şu menünüzü gerçekten savunabilecek durumda mısınız siz?
Sözünü kesebilir miyim?
Lütfen kesmeyin.
Kesmem. Tamam, konuş.
Bakın çok haklı
Hemen de ikna oluyor. <laughs> Canım ya, bir de mülayimliği de var. İnsan hem kızıyor hem
Evet.
Allah'ım.
seviyor.
Evet.
arkadaşlar çok haklı yorumlarda
Kızayım mı?
Evet.
bulundular. Gerçekten bu sunumun bu şekilde olmaması gerekiyordu. Şu makarnanın, makarna diyorum çünkü artık Scarlett Johansson'u falan geçtik.
Hı hı.
Şu etin bu şekilde olmaması gerekiyordu.
Ayıp olur Scarlett'e de.
Bu salatanın bu şekilde önümüze gelmemesi gerekiyordu. Hiçbir şey tam değil. Siz buna rağmen hala kendinizi savunabiliyorsunuz. Ben buna hayret ediyorum gerçekten.
Ben bu yemekler için çok provalar yaptım.
Ne provası?
Çok prova.
Ayna karşısında dans provası olabilir de.
Yapmasaydınız nasıl gelecekti çok merak ediyorum ben.
Size şöyle söyleyeyim, videoları var Tuğba'da. Seyircilerimize de paylaşalım. Ben de çünkü inanamadım ve gösterdiler. Benimle de paylaştılar o videoyu. Bayağı gitmiş bir restoran mı artık neresiyse, hamburgerci mi?
Ben evet.
Orada yani çalışmış etmiş. Hamburger yapsaydı.
Hamburger yapmak istemedim.
Niye hamburger?
Zor bir menü seçtim ama
Zor menü.
Zor menü.
Ramen.
Keşke en kolayını seçseydiniz.
Makarna ve antrikot.
Evet.
İlk kez yemek yapma heyecanı yaşıyorum şu anda. İtalyan usulü sosumuzu yaptık. Patateslerimiz gayet güzel pişti. Evet, şimdi hemen etimize geçelim. Etimizi gayet güzel bir şekilde görüyoruz burada. Çok fazla pişmesin. İtalyan usulü, hafif kanlı. Evet, harika. Gördüğünüz gibi. Burada ekmeklerimiz. Bunlar da çok güzel. Bunları da Milano'dan getirdik. Bunlar da çok güzel, özel tam buğday gördüğünüz gibi. Bunlar da oldu. Tekrar bakalım sosumuz oldu mu? Evet, evet. Çok güzel bir şekilde ikrama hazır. Sunum, sunum, sunum diyoruz ve hepinize teşekkür ediyorum. I love you.
Hamburger de güzel bir şeydir.
Ve herkes yapamaz onu.
Ekmeğini kendin yaparsın. Etini, bir patatesini, bir sosunu, bir hardalını mardalını daha iyi olurdu yani.
Evet.
Kesinlikle.
Chateaubriand'a falan kalkışmasaydın arkadaşım.
Chateaubriand?
Kim Chateaubriand?
Zaten öyle bir de yok da.
Öyle bir şey. Bir de Kings.
Ha, bir de Kings. Evet.
Kral.
Büyük.
Chateaubriand'ı geçti.
Kral.
Kings'i nereden ileri geliyor?
Çünkü bu masanın kralı benim.
Ha senin Chateaubriand'ın.
Biz seni mi
Ah
Evet.
yiyecektik?
zo.
Kral.
O kral tahttan düşeli çok oldu Can Bey.
Siz mi bu kardan adam saçlarla?
Evet. Evet. Kardan saçlar.
Verdiğiniz puanlarla içlemiş diyorum yani geldiğimden beri.
Sizin saçlarınızı görelim. İsterseniz şapkanızı bir
Dün
Benim
çıkarın Can Bey.
gösterdi.
saçlarım görüldü. Ben belki sizi tatlımla tatlı tatlı konuşuruz.
Ha! Hadi inşallah tatlıya bağlarız.
Ama gerçekten açım.
Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım.
<laughs> Gerçekten açım.
Kimindi? Pia'nın mıydı? Siyah'ın mıydı?
Pia Chocolate Ice Cream.
Pia Chocolate Ice Cream.
Zuhal Hanım ilk defa kendi bile kendi etini yiyemedi. Yani günlerdir tabağını
Evet, herkesin tabağını
Evet.
silip süpüren.
bir iyi yakaladın Yeşim.
Salat.
Sen niye bitirmedin?
Süper.
Yani
Çünkü
Herkesin yemeğini yedin, kendininkini yemiyorsun.
Et bu et.
Aşk olsun.
Et yenmez mi?
salatayı yiyen var mı?
oh yok
Yok.
Sanmıyorum.
yok.
Okey.
Alabilirsin.
Bence bu salatayı kimse yemez.
Ziyadesiyle yedik.
Tamam, ben geliyorum.
Çürüğünü, çarığını bari ayıklasaydım be Can.
Hiçbir şekilde.
Aşk olsun ya.
Bu kadar da olmaz yani. Bunlar şaka mı? Gerçek mi? Ben yarışmayı terk edip gitmek istiyorum. Ben gelmeyeceğim.
Nereye gelmeyeceğiz? Senin evindeyiz. Kaçma şansın yok.
Mikrofonu.
Biz gidelim o zaman.
Zuhal Hanım kendine koyduğu salataya bakar mısınız?
Mikrofonu.
O kadar güzel beğenerek koymuş ki onu.
Aa, mikrofonu alabilir miyim?
Ben çıkmıyorum. Mikrofonumu alabilir misiniz?
Ah.
Aa, ama ciddi ciddi söylüyor Zuhal Hanım.
Hepsi benden özür dilemezse ben programa katılmıyorum. Bu da benim sorunum değil.
Hepsi gelip benden özür dileyecek dedi, ben mi yanlış duydum?
Evet, evet. Mikrofonumu çıkartın.
Özgüven tavan adamda.
Hepsi gelip benden özür dileyecek ve ben buraya oturuyorum. Yanıma gelip özür dileyecekler benden. Bu kadar basit. Yoksa çıkmıyorum ben. Bu kadar basit.
Can Bey, içeceklerimiz gelmedi ana yemekte, haberiniz var değil mi?
Dur tatlı yiyelim de öyle terk et.
Sen içecek peşindesin anca. Neyse ben şu şeyimi vereyim ya. Tatlımı vereyim ya.
Artık makarayı vuracağız arkadaşlar. Yokuş aşağı.
Yapacak bir şey yok artık.
Boşa aldık vitesi, gidiyoruz. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani kusura bakmayın sevgili seyirciler ama çok ciddiye alamıyorum artık yani.
Tamam. Can Bey her şeyi çok beğendik. Elinize kolunuza sağlık. Bunlar ne güzel yemekler.
Bana bak. Biriniz benim hatırım için 8-9 verin ya.
Zuhal Hanım.
Gönlü olsun.
Ben vereyim Zuhal Hanım ya. Zuhal Hanım ben talibim.
Aa, sürahi boş.
Dondurmam nerede dondurmam?
En azından ben suyunuzu vereyim dedim ama.
Sen yardım etsene.
Ben bir edeyim bakayım. Şimdi ben onu...
Bir sakinleştir.
Sinirlenmiş gönlünü kazan.
Bir sakinleştir.
Olmadı Pia ile Siyah'dan rica edelim araya girsinler, arabuluculuk
Bir bakalım.
Ay ay ay
yapsınlar.
Buyurun.
ay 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 ay.
Küsmesin bize. Dur şimdi belki tatlısı güzeldir.
Ay ne fena bir adam bu ne Allah. Bu ne be? Bu her şeye benziyor.
Şimdi diyorlardı ki ben 7-8 vereceğim en aşağı diyor
Şahaneydi.
Kesinlikle.
yarışmacılar.
Teşekkür ederim.
Şahaneydi.
Rica ederim.
Bakın gerçekten çok çalıştım ve
Elinize sağlık.
Belli
ben...
Belli, belli, belli.
tabii. Tabii her şey harika, muhteşem.
Sen bence öyle bir yetenek var ki aşçılık kursuna falan, gastronomi falan okuman lazım. Bir yemek kursuna git.
Teşekkür ederim.
Ay yarışmayı terk edeceğim, gideceğim de tabak topluyor. Masaya sürahi koymuş, içinde su yok, içecek yok, ana yemek bitmiş. Ne yapıyorsun sen anlamadım.
Bir şey söyleyeyim mi?
Allah'ım, aa, kaşınıyorum.
Şimdi Tatlıma geliyoruz.
Evet Şengül, neyin derdindesin? Gel, gel. Gel Şengül, gel. Götür.
Mutfağa giden Can Bey'le aynı moda giriyor arkadaşlar.
Bence bir yani yetenek var, değerlendirmesi lazım.
Ben bir servisi görmek istiyorum. Buradan kim yedi?
Kimse yemedi.
Yediniz değil mi orayı siz?
Ben ortaya koyacağım zaten.
Aa, bu ne? Allah'ım.
Ay.
Bir sesler geldi. Ben bir
Sus dur. Kalbime inecek.